Elazığ Spor Teknik Direktörü Bayram Bektaş, geçtiğimiz günlerde gerçekleştirilen P T T birinci Lig fikstür çekimine ilişkin açıklamalarda bulundu. Maçların kağıt üstünde değil sahada kazanıldığını ifade eden Bektaş, Göztepe maçının her türlü sonuca açık olduğunu dile getirdi.
Tabii ki yani sonuçta hiçbir maçın sonucu belli değildir. Bazen e, çok kolay geçecek bir maç diye düşünün, düşünürsünüz ama çok farklı mağlup olabilirsiniz. Bazen de tam tersi oluyor. Ancak bizim için her maç aynıdır ve her maça biz galibiyet için çıkan bir takım oluşturuyoruz. O düşüncede, o mantalitede bunu aşılıyoruz. Ee, Göztepe maçı tabii ki zor olacak. Niye? Şimdi bildiğiniz gibi çok hızlı girdiler transfere ve e, onlar belki biraz maddi açıdan biraz daha rahat hareket edebiliyorlar.
Evet.
Ancak tabii bu bizi hiç ilgilendirmiyor. Ee, netice sahada alınır, kağıt üstünde değil. Sahada futbolun gereğini işte e, kim hangi takım daha iyi yaparsa bence o avantajlıdır. Onun dışında belki bir dezavantajımız da olur. Hava şartları çok sıcak ve nemli olabilir. Bundan dolayı belki iki gün önce, üç gün önce gidebiliriz e, alışmak açısından. Ama tabii skor açısından bir şey söylenemez. Sahada oynayıp göreceğiz.
Henüz erken.
Henüz erken. Bir de şunu da e, vurgulayayım. Ligin ilk maçları hep böyle e, değişik olur.
Sonucu belli olmuyor.
Havası da değişik olur. E, çok hazır gördüğünüz takım bazen inanılmaz şeyler yapabiliyor e, negatif anlamda. Dolayısıyla biz kendimize bakıp en iyi şekilde hazırlanıp o maça eksiksiz e, ne yapmasını gereken bir takım hüviyetinde o maça çıkıp hayırlısıyla da Elazığ'a mutlu bir şekilde dönmek istiyoruz.
Fikstürü nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Fikstür yani hep denk takımlar olduğu için yani inişli çıkışlı, yani şunu söyleyemezsiniz, üç hafta bizim çok rahat bir fikstürümüz var.
Evet.
Ondan sonra zor bir viraja gireceğiz. Öyle bir şey bakmıyorum. Ben her maça aynı bakıyorum. Her maça aynı konsantrasyonla, aynı motivasyonla e, hazırlanmaya çalışır, çalışırım her zaman. Dolayısıyla ben fikstüre hiçbir zaman takılmam. Her maça ona göre hazırlanırız yani.